Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecmain. 2024 Ramazan ayına bu gece kavuştuk. Rabbimize ne kadar hamdü senalar edersek azdır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ve sahabe-i kiram daha Ramazan ayına varmadan 2 ay önce, yani Recep ayında böyle şöyle dua ederdi Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem: Allahümme barik lana fi Recebin ve Şa'bana. Ey Rabbim, Recep ve Şaban ayını bizler hakkında bereketli kıl, mübarek kıl ve belliğna Ramazan. Bizleri Ramazan ayına ulaştır diye dua ederlerdi. Hatta bazı yani sahabe-i kiram kitaplarda öyle diyor, 6 ay öncesinden ya Rabbim bizleri Ramazan'a ulaştır, Ramazan'a ulaştır diye dua ederlerdi. Ramazan'a ulaştıktan sonra da 6 ayda şöyle dua ederlerdi: Rabbim oruç tuttuğumuz oruçları, salih amellerimizi de kabul et diye dua ederlerdi. Yani bir yılda sürekli zihinde ne vardı? Ramazan düşüncesi vardı. Abdullah bin Ömer radıyallahu teala, Hazreti Ömer'in oğlu, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den şunu rivayet ediyor. Diyor, Ramazan hilalini, yine ayını gördüğü zaman şöyle diyordu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Tekbir getiriyordu. Allahu Ekber. Sonra Allahümme, ey Allah'ım, ehillehu aleyna, Ramazan ayının ayını, tamam, hilalini üzerimize indir bil emni, emniyet içerisinde, güven içerisinde. Nice Müslümanlar var, Ramazan ayı geldiği halde, hilal göründüğü halde sıkıntı içerisindedirler, zorluk içerisindedir. İşte böyle emniyet içerisinde, güven içerisinde o hilali üzerimize düşür diye dua ederdi. Bil emni başka vel imani, imanla. Çok dünyada Ramazan her yere ulaşmış, öyle değil mi? Geldiği zaman aman hepsi kafirdiler mesela. Çoğu yerde mesela kafirler, işte emniyet içerisinde, iman içerisinde ve selameti selamet vel İslam İslam içerisinde böyle o hilali üzerimize girdir. Ve tevfiki lima tuhibbu ve tarda. Ey Rabbim, muhabbet besledin, razı olduğun, sevdiğin şeylere de muvaffak kılarak bu hilali üzerimize girdir. Rabbuna ve Rabbukallah. Ey ay, ey hilal, bizim de senin de Rabbin Allah'tır Celle Celaluhu. Bir daha böyle söyleyelim. Sünnettir insan bunu söylesin. Hilal göründüğü zaman Ramazan hilali, Allahu Ekber, Allahümme ehillehu aleyna bil emni vel imani ve selameti vel islami ve tevfiki lima tuhibbu ve tarda Rabbuna ve Rabbuke Allah. Rabbuna ve Rabbuke Allah Celle Celaluhu. Böyle bu duayı okusun. İnşallah o zaman emniyet içerisinde imanla böyle Ramazan'ı karşılayacak. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kirama şöyle diyordu. Etâkum Ramadanu seyyidüş şuhuri. Ayların efendisi ki bizlerin diliyle 11 ayın sultanı Ramazan ayı üzerinize geldi. Femerhaben bihi ve ehlen. Yani hoş geldin Ramazan, ehlen. Bunun anlamı nedir? Femerhaben. Merhaben manası şudur kardeşim. Diyorlar bu adam çok geniştir. Femerhaben bihi, ey Ramazan. Bak gel, ne kadar sende bir zorluk varsa, şey varsa. Tamam. Ben hepsine nedir? Genişim. Senin bütün zorluklarına katlanabilirim. Merhaba manası odur. Misafir geldiği zaman misafire öyle diyorsun. Merhaba ne demek? Yani geldiğin <laughs> zaman sende ne sıkıntı, kusur olursa hepsini yüklenmeye hazırım yine. Ben çok genişim. Ramazan da demek ki Ramazan ayı geldiği zaman insan çok geniş olacak. Sonra ve ehlen, ey Ramazan manası ne demek? Ehlen, yani sen yabancı birine gelmedin. Sen tanıdık birine geldin. Ehlen, yine ailene geldin. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sahabe-i kiram bak nasıl güzel Ramazan'ı karşılıyorlardı. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ubada bin Samit radıyallahu teala anh diyor ki Ramazan ayı geldiği zaman ilk gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kâne yuallimuna haulâil kelimet. Şu kelimeleri bize öğretiyordu. Neyi öğretiyordu? Allahümme sellimni li Ramadana. Ey Allah'ım beni ölmeden, hasta olmadan Ramazan'a sağlıklı bir şekilde teslim et. Bak nice insanlar var. Bak Ramazan'a birkaç saat kala ne oluyorlar? Ölüyorlar. Nice insan var Ramazan'a birkaç saat kala hasta düşüyorlar. İşte insanlar dua edecek. Allahümme sellimni li Ramadana. Beni böyle sağlıklı, afiyetli, canımı almadan Ramazan ayına teslim et. Ve sellim Ramadana li. Ramazan ayı da bana teslim et. Değil Ramazan'a birkaç gün oruç tuttum yine gittim. Ha? Ramazan ayının tümünü, onun hayır, bereketinin de tümünü bana ne yap? Teslim et, ondan faydalanayım. Sonra ve tesellemuhu minni mutekabbele. Sonra Ramazan ayında yaptığım oruç, zekat, ibadetler, Kur'an, mukabele, zikir, teravih, bunları da hepsini benden kabul edilmiş bir şekilde benden kabul et. Teslim al.
Allahümme sellimni li Ramadane ve sellim Ramadane li ve tesellemhu minni mutekabbela. Kişi ne yapsın? Bu duayı da söylesin. Bu da sünnettir. Yine Ramazan'la ilgili varit olan dualardan bir tanesi de Hazreti Ömer radıyallahu teala anh Ramazan ayı girdiği zaman şöyle derdi. Allahümme zidna. Allah'ım bu Ramazan'da bizi arttır. Eksi değil. Artıya bizi geçir. Artı neyi arttır? İmanımızı arttır. Kur'an'ımızı arttır. Namazımızı arttır. Ahlakımızı arttır. Yani ne varsa hep artı olsun. Artır. Ve la tenkusna, bizi eksiltme. Ve ekrimna ve la tuhinna. Bize ikram et, bizi alçaltma. Ve a'tina, bize ver. O rahmetinden, mağfiretinden, onlardan bize ver. Ve la tahrimna, bizi mahrum etme. En bedbaht kişi Ramazan'ın hayır ve bereketinden, rahmetinden mahrum olan kişi en bedbaht kişidir, şakidir. Böyle ya Rabbim bizi ne yapma? Mahrum etme. Sahabe-i kiram şöyle diyorlardı. Gidip bir bakalım kimin Ramazan'ı, keşke bilseydik. Kimin Ramazan'ı kabul edilmiş de onu tebrik etseydik. Kimin de kabul edilmemiş ona da taziyede bulunsaydık. Böyle diyorlardı sahabe-i kiram. İşte ne diyelim? Allahümme zidna, artır, ve la tenkusna, bizden eksiltme. Ve ekrimna, bize ikram et, ve la tuhinna, bizi alçaltma. Ve a'tina ve la tahrimna. Ve esirna, bizi tercih edenlerden eyle. Ve la tu'sir aleyna, başkalarını bizim üzerimize ne yapma? Tercih etme. Vardina, bizi memnun et. Varda anna, ve bizden de razı ol diye ne yapardı? Hazreti Ömer Efendimiz dua ederdi. Ramazan ayında ilk önce bu duaları yapmamız gerekir. Sahabe-i kiram gibi karşılamamız gerekir. Bir de bu da çok önemli. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şeriflerinde Ramazan hilali göründüğü zaman kişi eğer Fetih suresini ezbere biliyorsa iki rekat sünnet kılsın. Birinci rekatta Fatiha suresini, arkasından Fetih suresini okusun. İkinci rekatta da aynı yine Fatiha suresini, o peşinden de hangi sure okuyacak? Yine Fetih suresini iki defa yani. İki rekatta böyle bunu yapan kişi Allah'ın izniyle gelecek yıla kadar aynı bu zamana kadar muhafaza altında olur.
Ezbere bilmeyenler de bu gece böyle Fetih Suresini 3 defa okusalar Allah'ın izniyle aynı onlar da bu muhafaza altında, arifler böyle demişler yine. O muhafaza altında olacak. Allah-u Celle Celaluhu onun rızkında artış yapacak, bereket yapacak. Fetih Suresini de okuyalım inşallah, unutmayalım. En son diyeceğimiz şey Ramazan ayı duaların müstecap olduğu bir aydır. Filistin'deki kardeşlerimizi başka yerde böyle zulme uğramış, evlerinden tehcir edilmiş, katliama uğramış Müslüman kardeşlerimize bol bol dualar edelim. Allah bu Yahudileri de, bu Siyonistleri de ve onlara destek olanları da kahru perişan eylesin. Bu Ramazan hatırına inşallah. El Fatiha.